Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda iki bin yirmi dört yılı için önemli sektörler arasında gösterilen telekom şirketleriyle ilgili bir video çekeceğiz. Videomuzda aracı kurumların önerdiği iki telekom şirketi Turkcell ve Türk Telekom'un hedef fiyatlarına, teknik görünümüne, son bilanço detaylarına, çarpanlarına ve hangisinin çarpan analizine göre daha ucuz olduğunu videomuzda ortaya koymaya çalışacağız. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Evet, ilk olarak Turkcell'den başlayalım. Evet, Turkcell'e baktığımızda satışlarda, FAVÖK'te ve çeyreklik karlarda son dönemde bir yükseliş olduğunu görüyoruz. FAVÖK'ün on bir nokta dört milyar, karın ise beş nokta dört milyar olduğunu görüyoruz. Şirketin borçluluğuna baktığımızda FAVÖK'ün üç çeyrek sonunda yirmi sekiz milyar olduğunu, net borcun ise otuz milyar olduğunu, yani herhangi bir borç sıkıntısı olmadığını da yine mali durumun iyi olduğunu, hatta son çeyrekte yüzde ikilik bir net borcunda düşüş olduğunu görebiliyoruz. Bu bakımdan Turkcell'in bilançosu umut veriyor, son bilançosu umut veriyor. Şirketin bir de çarpanlarına göz atalım. Ve Turkcell'in F K'sı sekiz nokta üç, F D F V beşlerde, piyasa defter değeri üç buçuk, şirketin piyasa değeri yüz kırk beş milyar. Şimdi şirketin piyasa değeri yüz kırk beş milyar. FAVÖK'üne bir göz atalım yeniden. Evet, FAVÖK'üne baktığımızda on bir nokta dört milyar, yani yaklaşık on bir buçuk milyar. FAVÖK on bir buçuk milyar iken tek çeyrekte piyasa değeri yüz kırk beş milyar. Yani şirket bu son çeyrek karını devam ettirirse, FAVÖK'ünü devam ettirirse yaklaşık kırk altı milyarlık bir FAVÖK üretiyor. Bu da yaklaşık üç nokta iki F D FAVÖK rakamına işaret ediyor. Evet, bunu unutmayalım. Turkcell için üç nokta iki F D FAVÖK'e işaret ediyor son FAVÖK devam ederse. Yani son FAVÖK rakamı devam ederse şirketin üç nokta iki F D FAVÖK'te işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Bir de aynı şekilde Telekom'a bir göz atalım. Türk Telekom'a. Türk Telekom'un da yine satışlarında, çeyreklik FAVÖK'ünde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Son çeyrek FAVÖK yedi nokta dört milyar. Burada tek seferlik karlarla dört buçuk milyarlık bir kar yazmış Türk Telekom. Şirketin borçluluk durumuna baktığımızda FAVÖK'ün on yedi milyar olduğunu ama son çeyrek FAVÖK yedi buçuk milyar. Biz bunu yaklaşık otuz milyar diyebiliriz. Baktığımızda Turkcell'e göre borçluluğu biraz daha fazla. Yani net borç bölü FAVÖK Turkcell'e göre Türk Telekom'un daha fazla olduğunu buradan görebiliyoruz. Evet, şirketin çarpanlarına baktığımızda F K'sının on sekiz nokta yedi olduğunu, piyasa değerinin yüz dört olduğunu görüyoruz. Şimdi şirketin son FAVÖK'üne baktığımızda yedi nokta dört milyardı. Bu da yaklaşık otuz milyara işaret ediyor. Yani eğer son çeyreklik FAVÖK devam ederse şirketin önümüzdeki dönemde dört çeyrek sonra yaklaşık yirmi dokuz nokta altı milyarlık FAVÖK ürettiğini görebiliyoruz. Evet, bunun da yaklaşık üç buçuk F D FAVÖK'e işaret ettiğini görebiliyoruz. Yani Turkcell'in üç nokta iki beklenen F D FAVÖK rakamı, Türk Telekom'un ise yaklaşık üç buçuklarda olduğunu söyleyebiliriz. Bakıldığında beklenen F D FAVÖK rakamı Turkcell'in daha ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Yani piyasa değeri bölü FAVÖK diyebiliriz buna. Piyasa değeri bölü FAVÖK Turkcell'de üç nokta iki, Türk Telekom'da ise üç buçuk. Yani bu analize göre Turkcell'in bir tık daha ucuz olduğunu, ayrıca borç bölü FAVÖ'ye baktığımızda yine Turkcell'in borç sorununun olmadığını, Telekom'un da ödeyebildiğini ama borçluluk konusunda Turkcell'in daha iyi olduğunu, yani ikisinin de borç problemi yok ama borç rasyolarına baktığımızda Turkcell'in borçluluk durumunun daha düşük olduğunu da, borçluluk çarpanlarının daha düşük olduğunu da buradan yine söyleyebiliriz. Şimdi şirketle ilgili verilen hedef fiyatlara bir göz atalım. E, Turkcell için Şeker Yatırım'ın al önerisi var ve hedef fiyat olarak seksen yedi nokta sıfır beş T L'yi bize gösteriyor. Türk Telekom'un hedef fiyatı da kırk bir nokta on iki olarak Şeker Yatırım tarafından verilmiş. Şimdi biraz da sektörle ilgili bilgiler verelim. Evet, sektörle ilgili iki bin yirmi dört senesinde daha önceki videolarımızda belirtmiştik. iki bin yirmi dört senesinde eğer enflasyonda düşüş, dövizde bir stabillik görürsek bunun telekom şirketleri açısından karlılığı olumlu etkileyeceğini belirtmiştik. Geçmiş yıllarda enflasyon artışı, döviz artışı telekom sektöründe karlılığı törpülemişti. Bunun sebebi de yapılan kontratların on iki aylık sabit fiyat üzerine yapılmasıydı. Yapılan kontratlar sabit fiyattan yapıldığı için gelen enflasyonlar ve döviz artışları şirketler tarafından müşterine yansıtılamamıştı. Bunun için de enflasyona ve dövize yenilmişlerdi. Karlarında büyük oranda düşüşler gözlemlenmişti. Ama iki bin yirmi dört senesinde bu iki bin yirmi ikide ve iki bin yirmi üçte enflasyon ve döviz kurlarının artışları müşterilere artık yansıtılmaya başlanıyor. Ve bunlar geçmiş dönem enflasyon oranında yansıtıldığı için bu dönemde enflasyonun düşecek olmasıyla, tabii düşerse enflasyon üzerinde karlar sağlanacağı belirtiliyor. Bundan dolayı da son dönemlerin gözde sektörler arasında yer alıyor. Evet, şimdi iki şirketin de teknik görünümüne bir göz atalım. Turkcell'e baktığımızda Mayıs ayından itibaren, iki bin yirmi üç Mayıs ayından itibaren bir yükseliş trendinin hala devam ettiğini, burada gördüğümüz hatta ikili tepenin bile aşıldığını ve buradaki bu ikili tepenin aşılarak şu an zirvelerden işlem gördüğünü Turkcell'in görebiliriz. Bu şirketin teknik olarak gücünü bize gösteriyor. Birçok şirketi burada inceledik. Videolarımızda gördüğünüz gibi ikili tepeden sonra sert düşüşler gelmiş ve yeniden bu Mayıs-Haziran aylarında başlayan yükseliş trendinin altında kaldığını ve bu yükseliş trendinin üzerine çıkmaya çalışıldığını görmüştük. Ama Turkcell'de görüldüğü gibi bu ikili tepeden sonra bir düşüş görülmüş. Yine buradaki ilk tepeden sonra da yine düşüş görülmüş ama buralarda Mayıs ayından başlayan yükseliş trendinin dip seviyelerine geldikçe alımların geldiğini burada görüyoruz. Yani buradaki yükseliş trendi hiç bozulmadan devam ediyor ve güçlü bir şekilde devam ediyor. Bakın burada ikinci görülen zirve seviyesinden sonra gelen bir kısa vadeli yükseliş trendi içerisinde de bulunuyor şirket hisseleri. Yaklaşık elli ikili seviyelerden gelen bu yükseliş trendinin yine bakın burada alt noktalarına doğru yaklaşıldıkça yeniden yukarıya doğru tepki verdiğini görüyoruz. Bakın burada zirve seviyelerine çok yakın seviyelerden bugün altmış altı T L'den şirket hisselerinin kapanış yaptığını ve bu yükseliş trendinin hala devam ettiğini görüyoruz. Yani şirket hisseleri, Turkcell hisseleri şu an teknik olarak güçlü konumunu devam ettiriyor ve son çeyrek karını devam ettirirse, FAVÖ'nü devam ettirirse, yani piyasa değeri bölü FAVÖ baktığımızda üç nokta iki gibi gayet uygun çarpanlardan işlem gördüğünü belirtebiliriz. Peki diyelim ki bu yükseliş trendini kırdı aşağıya. Kırdığında hangi seviyeler bize destek olabilir? Evet, buraya baktığımızda ilk destek seviyelerini daha önceki zirve seviyeleri olan güçlü destek seviyelerinin altmış iki seviyelerinde, altmış üçlü seviyelerde olduğunu görüyoruz. Bakın burada bir iğne atmış altmış üçlere yeniden yükseliş trendine devam etmiş. Yani altmış üçün üzerinde kaldığı sürece Turkcell'in güçlü teknik görünümünü devam ettireceğini söyleyebiliriz. altmış üç kırıldığı andan itibaren ise burada gördüğümüz daha önce direnç seviyesi olan altmışlı seviyeler önemli destek konumuna devam ediyor. Evet, şimdi de Türk Telekom'un bir teknik görünümüne bakalım. Evet, Turkcell'in neredeyse kopyası diyeceğimiz Türk Telekom'un da bir teknik görünümü mevcut. Bakın yine Haziran aylarında başlayan yükseliş trendinin devam ettiğini. Burada aynı Turkcell'de olduğu gibi üç sefer, iki sefer diyelim çünkü burası kısa dönemde denenmiş. Bir burada tepe denenmiş. Yeniden burada tepe denenmiş. Tepeler denendikten sonra alt desteklere doğru yükseliş trendinin alt desteğine doğru gelinmiş ama buralardan yeniden yükselişine devam etmiş. Burada bir zirve yeniden denemiş. Burada yine bir kırılım yaşanmış ama alt desteğe kadar bile gelmeden yaklaşık yirmi üç kırklı seviyelerden bir yükseliş trendine yeniden başlamış ve zirve aşımını yapmış. Zirve aşımını yaklaşık yirmi sekizli seviyelerden yaparak Türk Telekom hisseleri otuz nokta doksanlı seviyelere kadar yükselişi devam ettirmiş. Aynı Turkcell'de olduğu gibi yine bir yükseliş trendi içerisinde yer aldığını, teknik olarak Türk Telekom'un da yine güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu gücünü koruyamaz ise önemli destek seviyeleri nereler diye baktığımızda, evet, daha önceki yirmi dokuz nokta otuz ikiler eğer bu yükseliş trendini kırarsa çok sert bir şekilde daha önceki zirve seviyeleri olan yirmi sekizler ve yine kritik desteği yirmi yedi nokta yirmi altılarda görebiliyoruz. Evet, bu güçlü görünüm yirmi yedi nokta yirmi altılar üzerinde kaldığı sürece yine bu güçlü konumunu devam ettirebilir Türk Telekom hisseleri. Yukarıda ise eğer bu yükseliş trendi devam ederse yaklaşık Şubat ayına doğru otuz bir nokta elli iki seviyelere kadar da yine bir yükseliş görülebilir. Eğer daha sert bir şekilde yükselişler gelmez ise yaklaşık bu seviyelere kadar yine yükselişler devam edebilir. Evet arkadaşlar, Türk Telekom'la ilgili de teknik görünümün güçlü olduğunu, eğer son çeyrek FAVÖK'ün devam ederse piyasa değeri bölü FAVÖK'ün yaklaşık üç buçuklarda olduğunu söyleyebiliriz. Hangisi daha ucuz demiştik başta. Burada Turkcell'in biraz daha öne çıktığını söyleyebiliriz çarpan olarak. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Videomuz burada sona eriyor. Kanalımıza abone olmayı da yine unutmayalım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.